Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yemeği yedik, sindirdik, epey bir ilerledik. Şimdi ne var hocam?
Şimdi o sindirmiş olduğumuz besin maddelerini ince bağırsaktan alıp kana geçireceğiz. Yani besinlerin emiliminden bahsedeceğiz. Son anda da sindirim sistemi hastalıklarını şöyle üzerine bir ilave edip üniteyi bitireceğiz artık. Evet, şimdi emilim nedir? Neden emilim yaparız? Biz bu kadar zahmete niye girdik? Niye yedik? Niye içtik? Niye yuttuk? Niye midemize o eziyeti çektirdik? Hepsinde temel amaç nedir aslında? Besinlerden faydalanmak.
Hı hı.
Özellikle hücre içerisinde o besinlerden <clears throat> enerji elde etmek. Hani hep diyoruz ya, yaşamak için mi yeriz, yemek için mi yaşarız? Yaşamak için, enerji elde etmek için besinleri sindirdik. Sindirilmiş besin şu an ince bağırsakta bekliyor. Ben müdahale etmezsem oradan kalın bağırsağa, oradan anüs, oradan sindirim atığı olarak dışarı atılacak. Ama ben ne istiyorum? Bu besinlerden faydalanmak istiyorum.
Hı hı.
O zaman ne yapacağım? Sindirim sonucu oluşan monomer maddeleri bağırsak boşluğunun etrafını saran kılcal kan damarları veya lenf damarlarıyla emeceğim. Şimdi emilim ifadesini güzel bir şekilde oturtmak lazım. Süngerin suyu çekmesi gibi. Ne tarafa doğru bir çekim yapıyorum? Kana doğru bir çekim yapıyorum.
Evet.
Bahsettiğim olay çok kolay bir olay değil. Çünkü ben besinim hiçbir şekilde ziyan olsun istemiyorum. O zaman önce çoktan aza doğru geçirirsin maddeyi. Sonra iki ortam eşitse eğer veya karşı tarafta azsa bu sefer azdan çoğa doğru bir geçirme durumu söz konusudur.
Hı hı.
Yani aslında bir genelleme yapmak istersek emilimin olduğu yerde aktif taşıma vardır diyebiliriz. Ben bu olayı gerçekleştirmek için ne yapacağım? A T P harcayacağım. Sindirim için A T P harcıyor muydum?
Hı.
Hayır.
Hayır.
Yıkmak kolaydı, yapmak zordu ama emilim varsa eğer bir olayın içerisinde orada A T P harcanır diyeceğiz arkadaşlar.
Yani şimdi bağırsaklarımdan mı söz ediyorum? İnce bağırsağımdaki emilimin yapılabilmesi için A T P harcanacak.
Aynen öyle. Hı hı. A T P gerekiyor. Yani şöyle hayal edelim. İnce bağırsağın etrafını saran şöyle damarlarımız var bizim.
Hı hı.
Biz ince bağırsağın boşluğundan damarın içine doğru besinleri alacağız. Almazsam atılır zaten.
Hı hı.
Haliyle bu eylemi gerçekleştirebilmek için ve karşı tarafta hiç besin kalmasını istiyorsam hepsini alabilmek için mutlaka enerji harcamam gerekecek.
Evet.
Ağız ve midede asla emilim olmaz diyoruz. Aslında minimal düzeyde olur ama M E P olmaz diye kabul ediyor. Biz de olmaz diyoruz arkadaşlar.
Peki bir şey sormak istiyorum. <laughs> Bu merakımdan soruyorum. İnce bağırsaktaki bütün besinleri alıyor, alabiliyor muyuz yoksa bir kısmını atıyor muyuz?
Alamayabiliriz. Mesela şöyle derler ya, kahvaltıda çok fazla çay içersen işte şu besinden bu kadar faydalanamazsın. Emmek istiyorum ama engeller var. Özellikle bağırsakta çok fazla besin varsa şimdi şu bağırsağın içinde emilimi sağlayan villuslar var. Şöyle şöyle çıkıntılar.
Hı hı.
Şimdi çıkıntılar, o parmak şeklindeki uzantılar temas edebildiği besinleri emiyor sonuçta.
Ha.
Haliyle temas edemediklerini ne yapacak? Kalın bağırsağa aktaracak. Kalın bağırsakta da etkili bir monomer emilimi olmadığından dolayı faydalanamıyoruz. O yüzden mesela diyelim ki vitamin alıyorsunuz vücudunuza veya e, demir ilaçlarında çok olur. Açken için derler. Niye? Emilim olsun.
Hmm.
Çünkü sen onu tokken içersen besinin arasında minik bir şey yani belki de kaçıp gidecek.
Kalacak, evet.
Evet, bazı e, ilaçları aç, bazılarını tok içmemizdeki mantık aslında bununla alakalı. Evet, besinlerin Neredeyse tamamının emilimi ince bağırsakta gerçekleşir.
Hı hı.
Çünkü kalın bağırsakta çok az besin emiyoruz biz ve ince bağırsakta da besin emilirken iki farklı yolun olduğunu konuşacağız. Lütfen buraya dikkat edin. Zor bir soru karşıma gelirse buradan gelir ve burada öğrendiğim şeyi ileride dolaşım sisteminde bir kez daha konuşacağız arkadaşlar. Birinci yol kılcal kan damarları ile emilim. Az önce çizdiğim şekliyle, yani ince bağırsağın etrafını saran yapı kılcal kan damarı. Bir de lenften bahsedeceğim birazdan.
Hı hı.
Eğer besini ben sindirim boşluğundan kılcal kan damarına geçiriyorsam bu kılcal kan damarı ile emilim diyor. Peki hangi besini geçiriyorum, neden ya da neden böyle iki farklı yol tercih ediyorum? Bunun bir esprisi var.
Hmm.
Bazı besinler kılcal kan damarıyla taşınabilirken bazı besinler ben kılcal kan damarıyla geçiş yapamıyorum, beni lenfle taşı diyor.
Ee, monomer yapısından dolayı mı kılcal kan damarı geçemiyor?
Yapısı, evet, yapısı ve yapısında değişen bazı formlar var. Lenfte biraz daha netleştireceğiz onu.
Tamam.
Burada bir bakalım nelere emebiliyormuşuz biz kan kılcallarımızla. Glikoz, fruktoz, galaktoz. Yani genelleyelim hemen. Monosakkaritler bunlar. Bizim için altı karbonlu monosakkaritlerin emilimi burada. Amino asitlerin emilimi, suda eriyen B ve C vitamininin emilimi, su ve minerallerin emilimi kılcal kan damarları sayesinde gerçekleşecek. Tabii bize en çok ne sorulacak? Ee, bu kılcal kan damarlarına besin geçtikten sonra izlediği yol sorulacak. Hele hele dolaşım sisteminde. Benim için çok güzel bu tarz soruları çözmek, bulmaca gibi geliyor ama birçoğunuzu sinir eden sorular geliyor. İşaretli bir işte glikozun yapısındaki işaretli bir karbon atomunun diyor bana kalbe gelene kadar izlediği yol nerelerde görülmüştür tarzı sorular geliyor.
Hı hı.
Orada daha iyi oturtabilmek için burayı çok iyi anlamak gerekiyor. Elimde glikozum var, aminoasitim var, B ve C vitaminim var, fruktozum var, galaktozum var. Neredeyim? İnce bağırsağın boşluğundayım ben. İçeride boşluktayım. Tabii bana doğru uzanan neler var bu arada?
Villuslar var.
Harikasınız. O zaman villusların epitel hücreleri bu besini kendisine doğru emecek.
Tamam.
Emdiği besini arka taraftan kime verecek?
Kan damarlarına.
Etrafını saran kan damarlarına verecek. Kan damarları aldığı bu besini, ki bu ince bağırsağın kılcal kan damarları, karaciğere göndermek üzere kapı toplar damarına verecek.
Hı hı.
Yani şu ince bağırsak ile karaciğerin arasında bir yol var ve biz bu yola ne dedik?
Hı hı.
Kapı toplar damarı dedik.
Kapı toplar damarı.
Kapı toplar damarına verdim.
Hı hı.
Kapı toplar damarı bunu karaciğere götürdü. Karaciğer değerlendiriyor. Bu besinden sende çokça var mı? Yoksa az mı aldın? Durumun nedir? Eğer çok fazla besin gönderdiysen karaciğere diyor ki senin buna ihtiyacın yok. Dur ben bunu zor zamanlar için şuracıkta depo edeyim. Eğer az besin gönderdiysen bu sefer diyor ki hani besin nerede, sen nasıl yaşayacaksın? Ben şu kenara koyduğumu hidroliz edeyim de kana vereyim şeklinde bir e, organize iş görüyor aslında orada. Karaciğerden çıkan besin maddeleri
Karaciğer süpermiş ha.
Evet, diyorum ya kalpten daha değerli.
Yani <laughs> evet.
O yüzden diyorum ciğerim yani. <laughs>
<laughs> Karaciğer üst toplar damarına gönderiyor. Yani kalbe gönderecek, o tarafa gönderiyor şu anda.
Evet. Gönderecek, evet, yol alıyor ufak ufak.
Hı hı.
Karaciğer üstü toplar damarına gönderiyor. Karaciğerden direkt çıkan damar bu. Bu da alt ana toplar damar diye ileride de adlandıracağımız vücudumuzda kalbin altındaki doku ve organlardan gelen tüm kanın toplandığı damara veriyor. O da götürüp kalbin sağ kulakçığına bu besinleri bırakıyor şeklinde sıralama soruları gelecek.
Kalp de bunu dışarıya pompalıyor artık yani vücuda.
Hemen pompalamıyor. Kalp onu önce nereye götürüyor biliyor musunuz hocam? Önce akciğere götürüyor.
Öyle mi?
Oksijen yönünden güzelce bir zenginleştiriyor. Besinim var diyor. Ama diyor oksijen nerede diyor.
Süper bir şey ya.
<laughs> Evet. Sonra tekrar bir daha kalbe geliyor. Kalp sonra pompalıyor onu.
<laughs> Tamam diyor, hazır.
Onu da dolaşım sistemine bir daha hikayesini anlatırız.
Paketleme sistemi gibi.
Evet. Şimdi bu benim karaciğerim. <clears throat> Karaciğerle ilgili güzel sorular gelecek. O yüzden buraya dikkat etmek gerekiyor. Bu benim karaciğerim. Karaciğere giriş çıkış yapan damarlar hep karıştırılır. O yüzden burada bir isimlendirmesini yapalım. Karaciğere gelen temiz kanın dediğimiz ya da oksijence zengin kanın taşındığı bir damar var. Biz buraya karaciğer atar damarı diyoruz. Şu damar. Karaciğer atarı. Burada ne fazla? Burada yok.
Şu anda besin fazla.
Oksijen fazla. O yüzden bu kalpten geliyor bana.
Özür diliyorum. Bu nereden geliyor şu anda? Kalpten geliyor.
Oku şöyle göstereyim hatta.
Tamam.
Hatta şurada da benim kalbim olsun.
Hı hı.
Kalp öyle değildi işte, ben de vasat bir biyoloji olduğum için. <laughs> Kalpten gelecek ve karaciğere ne getirecek?
Hı hı.
Özellikle oksijen getirecek. Da, eğer bir damar karaciğeri terk ediyorsa orada karbondioksit fazladır. Çünkü gelen oksijeni kullandı, solunum yaptı. Atık ürün olarak ne oluşturdu gazlardan? Karbondioksit oluşturdu. Ve karaciğerden çıkan damara biz karaciğer toplar damarı deriz.
Hı hı.
Karaciğer toplar damarı. Şu nereden geliyor? Bu ince bağırsaktan geliyor.
Bu kapı toplar damarı mı?
Heh, bu kapı toplar damarı.
Tamam. Hı hı. Besin çok, oksijen az o zaman.
Hı hı. Harika. Yani burada da aslında karbondioksit yönünden zengin bir kan var.
Hı hı.
Yani bana oksijen yönünden zengin olan kanı kim gönderiyor sadece? Kalbim gönderiyor.
Kalp.
Aorttan dallanan karaciğer atar damarı gelip karaciğerimi benim oksijen yönünden zenginleştiriyor. Karaciğer toplar damarında karbondioksit fazla, sindirim kanalında da karbondioksit fazla ama ben bunları irdelemeyeceğim. Şu an meselemiz bu değil.
Hı hı.
Meselemiz ne biliyor musunuz hocam? Yemek yedim, tıka basa doluyum.
Hı hı.
İnce bağırsağım sindirimi tamamladı. Sindirdiğim besini ince bağırsaktan kime gönderdim? Kapı toplar damarına.
Kapı toplar damarına.
Peki kapı toplar damarına bol bol besini gönderdim mi ben?
Evet.
Karaciğer bana ne diyecek? Çok yedin diyecek. İsraf. Çok yedin. Bunun ben bir kısmını, evet bunun ben bir kısmını ne yapayım?
Hep duyuyorum ben bunu karaciğerimden.
Depo edeyim diyecek. Peki benim buraya gönderdiğim şuradaki besin miktarı ile Karaciğeri terk eden kanın içindeki besin miktarı özdeş midir?
Değildir. Bir kısmını depolayacak.
Hangisinde daha fazladır besin?
Bunda daha fazla.
Heh, o zaman bir genelleme yapıyorum. Ö S Y M sormuş, denemeler sorar. Hele hele Türkiye geneli denemelerde karşıma çıkar. Hele hele öğretmenim yazılı yapıyorsa gıcıklık olsun diye sorar. Tokluk durumunda besinin en çok olduğu damarı soracaklar bana.
Toklukta burasıdır.
Kesinlikle. Hiç şüphe etmeyin. Toklukta kesinlikle besinin en çok olduğu yer kapı toplar damarı.
Ha.
Neden? Çünkü karaciğer fazlasını ne yaptı zaten? Depoladı. Bir de burayı hiç kıyaslamaya bile sokmuyorum.
Depoladı.
Çünkü bu kalpten geliyor.
Hı hı.
Besinle doğrudan alakası yok. Sindirim kanalındaki besinlerin tamamını ben kapı toplara gönderdiğimden dolayı bir, iki, üç arasında kıyaslama sorulmaz genellikle. Şu iki arasında, ikisi arasında kıyaslama sorulur. Buradaki besin maddesi büyüktür. Buradaki besin maddesinden miktar olarak. Yani tabii burada da glikoz, burada da glikoz olabilir. Onu konuşmuyorum ben. Tokluk durumunda besinin en çok olduğu yer kapı topları dedik. Tamam mıyız?
Tamam.
Açım.
Burası.
Heh.
Çünkü karaciğer kendi deposundaki besini göndermeye başlıyor buradan geldiğinde.
Harika. Evet. Sindirim kanalından bana bir şey gelmedi. Karaciğer dedi ki sen açsın yavrum.
Hı hı.
Ben ne yapayım?
Hı hı.
Glikojenleri hidroliz edeyim. Glikozları kime vereyim? Karaciğer toplara. E hocam bu tarafa da versin, veremez. Çünkü tek yönlü bir geçiş söz konusu.
Hı hı.
Bu getiriyor, bu götürüyor. Tokluk durumunda besinin en fazla olduğu yerde, açlık durumunda besinin en fazla olduğu yerde karaciğer toplar damarıdır diyeceğiz arkadaşlar. Bunu da zaten şu şekilde yazısal olarak ifade ettik.
Hı hı.
P D F'lerde görürsünüz. Evet. Kan kılcallarıyla emilimi bitirdim. Şimdi bazı şımarık organik besinlerim var.
Tamam.
Onlar diyorlar ki ben kan kılcallarıyla taşınamam. Neyle taşıyayım ben seni?
<laughs> Beni bir B ile mi taşıyacaksın, C ile mi taşıyacaksın?
<laughs> Seni ben o zaman lenfle taşıyacağım. Bir şekilde taşıyacağım. Lenf kılcallarıyla taşıyacağım. Lenf ifadesini bir kez daha dolaşım sisteminde duyacağız. Kimler bu şımarık olanlar? Yağ asiti, gliserol ve yağda eriyen vitaminlerim, yani adek vitaminlerim. O zaman ben şöyle bir kodlama yapabilirim. Yağ ile ilgili bütün her şeyi lenf kılcallarıyla taşıyorum. Kalan her şeyi kan kılcallarıyla taşıyorum.
Hı hı.
Neden acaba ben yağ asidi, gliserol ve adekleri götürüp kan kılcallarıyla değil de lenf kılcalları ile taşıyor olabilirim? Bir sonraki sayfamızda konuşacağız. Niye? Niye? Bunlar benim normalde monomer maddelerim.
Tekrar mı parçalanıyor? Hı hı.
Yani yağ asiti iki karbonlu, gliserol üç karbonlu. Mesela e, glikoz altı karbonlu, aslında daha büyük bir molekül. Ama ona rağmen tercihler farklı. Sebebi şu: ben yağ asiti ve gliserolü damarın içerisine emiyorum ya. Damarın içine geçtikten sonra, ince bağırsak boşluğundan damara geçtikten sonra bunlar tekrardan bir araya gelip etrafını kolesterol sarıp şilomikron adındaki kocaman bir moleküle dönüşüyorlar.
Hmm.
Yani normalde küçülttüğüm, o kadar emek verip sindirdiğim besin monomeri damarın içine girince bir birbirlerini sevesi tutuyor bunların, birleşiyorlar tekrardan. Ve daha büyük bir molekül olan şilomikrona dönüşüyorlar. Eğer ben bu kocaman molekülü kılcal kan damarı içerisinde taşımak isteseydim Tıkardım. Evet.
Evet.
O yüzden ne yapıyorum? Lenf kılcallarıyla taşıyorum. Buradan da bir çıkarım yapıyorum. Şilomikron kan kılcallarıyla değil de lenf kılcallarıyla taşınabiliyorsa lenfin çapı aynen öyle kan kılcallarının çapından daha geniştir diyeceğiz.
Hı hı. Daha geniş olmalı.
Bakalım taşırken yolumuza kimler çıkacak? Yağ asitleri, gliserol ve adek vitaminlerini ben tuttum, lenfin villuslarıyla emdim. Emilimin gerçekleşmesiyle birlikte kimler oluştu dedik? Şilomikronlar oluştu. Şilomikronlar kime geçti? Lenf kılcallarına geçti. İlk kez duyuyorsunuz biliyorum. Yerlerini yüzde yüz bilmek zorunda da değilsiniz ama dolaşım sisteminde bir kez daha karşımıza çıkacak.
Bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Bu şilomikronlar, e, şilomikronlar kan damarının içinde mi oluşuyor?
İnce bağırsağın villusları. Yok.
Oraya gelmeden villuslar çekti.
Gelmeden ince bağırsağın villusu çeker çekmez oluşuyor ve lenfe aktarıyoruz biz bunu.
Oluşuyor. Tamam.
Çünkü zaten kana geçemiyor.
Tamamdır.
Büyük.
Hı hı.
Lenf kılcalıyla tuttum şilomikronu. Kime verdim? Peke sarnıcı denilen bir yapıya verdim. Yani e, ince bağırsak boşluğunuzda göğüs kanalı aranızdaki bir yer bu.
Sarnıç var orada. Sarnıç.
Evet, orada bir sarnıç var.
Oraya verdik.
Sonra bunu göğüs kanalı dediğimiz yapıya göndereceğiz. Arkasından sol köprücük altı toplar damarımıza gelecek. Arkasından üst ana toplar ile kalbin yine neresine geldi? Sağ kulakçığına. En popüler soruyu söyleyeyim size. Der ki işaretli karbon atomlarına sahip yağ asiti ile işaretli karbon atomlarına sahip glikoz molekülünün buluştuğu, karşılaştığı ilk yer.
Yüz tane toplar damar.
Bence şu an için burada kalbin sağ kulakçığı ama onun öncesinde orada ne vardı? Alt ana toplar damar vardı.
Alt mıydı şeydeki kalpteki?
Tabii altta. Hı hı, alttı.
Aa.
O yüzden kalbin sağ kulakçığı diyeceğiz. Şöyle sıralamasını bilelim. Hani hocam peki sarnıcı ne? Ne işe yarıyor? Göğüs kanalı ne iş? Hiçbir işe yaramıyor şu an için. Dolaşım sisteminde konuşacağız. Sindirim sistemi hastalıkları. Gastrit, ülser, işte e, bir sürü hastalığımız var.
Hı hı.
Ama tabii yine e, dolu dolu konu anlatım kitaplarında ek hastalıklar da var. Biz yine Milli Eğitim kitabını baz aldık. Gastrit ile başlayacağız. Nedir gastrit dediğimiz şey? Mide mukozası dediğimiz o içerideki korunaklı tabakanın iltihaplanması sonucu açığa çıkıyor. Genellikle belirtileri bulantı, işte bir besini görünce midenizin bulanması, tiksinme, öğürme gibi yapılar ile kendisini gösteriyor. Herhalde mide hastalıklarının en temelinde başlangıç olarak kabul edilen hastalıklardan bir tanesi.
Hı hı.
Eğer tedavi edilmezse, önlemi alınmazsa zamanla maalesef ülsere, hatta daha ilerisi mide kanserine dahi neden olabiliyor. Sebepleri arasında hastalığı tetikleyen faktör tütün, tütün mamulleri, aşırı yağlı beslenme, özellikle yanık yağlar, fast food ürünleri, tütsülenmiş gıdalar, fazla alkol e, tüketimi ya da direkt alkol tüketimi diyelim, midenin o iç kısmındaki mukoza tabakasını maalesef deforme ediyor ve midenin kendisini korumasına yönelik geliştirdiği adaptasyonu ortadan kaldırıyor.
Hı hı.
Bir sonraki hastalığımız ülser.
Bu da midenin sindirim sıvısı dediğimiz o mide öz suyu içerisindeki moleküller tarafından zarar görmesi sonucu açığa çıkıyor.
Hı hı.
Burada bir yara durumu söz konusu. Yani e, biz bunları en iyi ne, neyle görüyoruz? Endoskopi dediğimiz yöntemle görüyoruz.
Hı hı.
Derler ki aa, midende yara oluşmuş. Çok çok ciddi bir problemdir aslında. Çünkü artık mukoza mukoza hak getire. O gitmiş. Bir de ne yapıyor sindirim enzimleri? İçeriye nüfuz etmeye başlıyor. Genellikle şiddetli ağrılar şeklinde kendisini gösterir. Bulantı, kusma, iştahsızlık, kilo kaybı hastalığın e, ileri safhasını artık bize e, duyuruyordur diyebiliriz. Peki hastalığın temelinde ne var? Mide bakterisi. Helicobacter pylori dediğimiz bir mide bakterisi. Şimdi burada bizim en çok bilinçsiz yaptığımız eylemlerden birisi şu. Midemiz ağrır. Mide rahatsızlığı insanlarda en çok görülen rahatsızlık tiplerinden bir tanesi. Neden? Zaten bizim sindirim organlarımız, özellikle ince bağırsak ikinci beyin olarak seçilmiş. Yani bunu bilim teknik dergileri yayınlamış. Ee, ince bağırsakla mide işbirliği içerisinde olduğu için beyin diğer doku ve organlara çok fazla sinir gönderiyordu ya, hani sinir sisteminde işlemiştik.
Hı hı.
Mide ve ince bağırsağın da böyle bir rolü var. Çok fazla miktarda doku ve organlar üzerinde etkili. O yüzden hani stres hastalığıdır derler ya mide.
Hı hı.
Veya gidersiniz midem ağrıyor. Stresli bir işte mi çalışıyorsun? İşte geceleri uyuyabiliyor musun? Şu hepsinin ötesinde ne var? İşte midem ağrıyor. Ne yapayım? Mide koruyucu. Mide koruyucu kullanıyoruz. Proton pompası diye de ifade edilir bu. Mide koruyucuyu kullanıyoruz ama anlık bizi yatıştırır. İleriki safhalarda hala devam ediyorsa artık endoskopiden kaçışımız yoktur. Endoskopi olmak zorundayız. Hatta şöyle e, süreklilik arz eden bir hastalığımız varsa, mesela bir ayı geçen veya sık sık kendini tekrar eden bir mide rahatsızlığı varsa proton pompasıyla kendimizi sakinleştirmek sadece kendimize zarar vermektir. Çünkü kime zarar veriyoruz biz bu esnada?
Hı hı.
Canım karaciğere zarar veriyoruz bir.
O da doğru.
İki, e, en çok anemiyi tetikleyen ilaçlardan bir tanesi mide koruyuculardır.
Hı hı.
Aşırı derecede e, vücuttan demir atılımını arttırır. O yüzden tertemiz gidersiniz, bir endoskop olursunuz. Korkulur bir rüya gibidir birçok insan için ama ben bile şu halimle olabildiysem herkes olmuştur. Ben
Uyanıkken mi yapılıyor?
yani anestezi al- alabiliyorsun ama genelde işte devlet hastanelerinde şöyle derler. Bir e, rahatsızlığın varsa dahiliyeye gidersin önce. Dahiliye anestezi alabilir derse arkasından anesteziyle e, endoskopi olabiliyorsun. Ama e, özel hastaneler direkt tercihen e, yani aynen anestezi yapabiliyorlar.
Anesteziyi tercih ediyorlar.
Ben anestezi almadım mesela. O şekilde oldum. E, normalde çok fazla e, ağzımdaki yemeği bile düşünüp midesi bulanan bir insanım ben mesela. Çünkü ağzımda diyorum ki şu an nişastalar hidroliz oldu, şöyle oldu, böyle.
<laughs> Bilmek de çok kötü.
Ben bunu niye yiyorum diyorum. Ha, bunu çok düşündüğüm olmuştur mesela. Ben bunu niye yiyorum? Üniversitede e, besin üzerine bir ders alıyorum. Orada bakterilerin fermentasyonu sonucu işte peynirin üretimi, yoğurtun üretimi, ara besini, bunları düşündükçe diyorum şu an ağzımda milyonlarca bakteri üreme safhasında ve ben şu an sadece kendimi tatmin etmek için çiğneyip çiğneyip yutuyorum. Hadi diyorum hipotalamus göndersene uyarın. <laughs> Doydum işte falan böyle. Ben hipotalamusu yönetmeye çalışıyorum.
Yani e, çok uzun bir süre direndim ben mide ağrılarıma. Çok uzun bir süre. Ne kadar uzun bir süre? Lise birden başlayıp üniversite dörde kadar direndim.
Oo, bayağı direnmişsiniz.
Endoskopi olmamak için gerçekten, çünkü ben dişimi fırçalarken bile mide, midesi bulanan bir insanım. Yani o kadar böyle şey derler ya, böyle trentes, öyle bir insanım.
Hı hı. Hı.
Sonra üniversite son sınıfta müthiş bir e, uzmanla tanıştım ve adam beni ikna etti. E, ben anestezi almayı düşünüyordum. Sonra işte bir hemşireyle tanıştım. Hemşire dedi ki ya dedi gencecik kızsın, nice nice buraya dedi bir sürü işte yaşlı insanlar geliyor anestezi. Bu çok basit bir şey dedi. Ha spagetti makarna yutmuşsun, ha işte boruyu yutmuşsun falan derler. Kocaman bir boru salıyorlarmış hocam.
<laughs>
Ucunda kamera varmış hocam. Yok o kadar kocaman bir şey değilmiş. Ee, gerçekten güzel bir rehabiliteyle eylem gerçekleştirdik.
Hı hı.
Arkasından gördüğümüz şey şuydu. Aslında benim o kadar yıl boyunca midemi rahatsız eden şeyin temelinde Helicobacter pylori varmış.
Hı.
Yani bir mide bakterisi. Mide bakterisi e, mide mukozasının iç tabakasında yaşıyor. Ve sürekli olarak orada asiti arttırıcı yönde bir eylem gerçekleştiriyor.
Hı.
Normalde biz mideyi nasıl çalıştırıyorduk? Sinirsel, hormon, bir sürü uyaranla. Mideyi korunaksız ortamda çalıştırıyor ve bu sefer mide kendi kendine zarar vermeye başlıyor. Haliyle ben proton pompasını kullanıyorum. Anlık beni rahatlatsa da Helicobacter pylori'ye hiçbir şekilde temas bile etmiyor. Bakteri çoğaldıkça çoğalıyor.
Hı.
Yani e, uygulanacak bir, bir haftalık antibiyotik, maksimum dokuz günlük kullandığınız bir antibiyotikle neredeyse ömür boyu o rahatsızlığı atlatabiliyorsunuz.
Evet.
E, beşlik dilimlerle konuşulur. beş üzerinden üç, beş üzerinden, hatta yeni doğan bir çocukta bile Helicobacter pylori tespit etmişler. Yani bu çok doğal, normal bir şey aslında. Sadece miktarının sayısının artmaması gerekiyor. O yüzden e, bilinçsiz ilaç tüketiminden ziyade e, gerçekten zamanında tetkikleri yaptırıp e, uygun sonuca ulaşmak gerekiyor. Yoksa benim gibi anemi olursunuz zaten. Evet, bunun dışında genetik yatkınlık, yoğun stres, kortizol gibi ilaçların kullanılması, tütün, aşırı alkol, kahve özellikle e, olabildiğince mide rahatsızlıklarını tetikleyen e, yapılar arasında yer alıyor. Reflü. Bu midemiz ile yemek borumuz arasındaki özel bir kasın görevini yapamaması sonucu meydana geliyor. Bazen doğuştan bu kasımız zayıf da oluyor bizim. Ee, gençlerde ameliyat ile kasın o mekanizması kuvvetlendirilebiliyor. İleri yaşlarda çok da fazla e, maalesef e, müdahale edemiyorlar. E, nedir reflü dediğim şey? İşte ya az önce bir şey yedim ta gırtlağıma kadar geldi deriz. O kasın tam anlamıyla arayı kapatamaması ve besinin yemek borumuza doğru hareket etmesi şeklinde kendisini gösterir. Çok çok ileri safhaları, hatta ses tellerimize dahi zarar verir. Diş çürüğüne neden olur, boğaz ağrısına neden olur. Alkol, çikolata, baharatlı besinler, yağlı gıdalar maalesef hastalığı tetikleyen diğer yapılar arasında yer alır. Hemoroid.
Makat bölgesinde toplar damarın genişlemesiyle oluşan bir rahatsızlıktır ve basur olarak da halk arasında adlandırılır. Özellikle beslenmeye çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bol bol su, su tüketimi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Mutlaka diyet uygulamak gerekiyor. Periz yapmak gerekiyor. Çünkü özellikle alkol alımı, baharatlı yiyecekler, acılı yiyecekler, aşırı yeme hemoroidi maalesef ileri bir safhaya götürebiliyor. İshal. Bağırsak hareketimizin normalin üzerinde hız kazanmasıyla besinlerle birlikte suyun vücutta tutulamaması olarak biliniyor. Su kaybı en büyük problemlerimiz arasında. Çünkü ishalden zehirlenen insanlar var.
Hı
İshalden ölen insanlar var hatta. O yüzden e, ishal durumlarında almamız gereken bazı tedbirlerimiz var. Ne yapacağız? Bol bol su tüketeceğiz. Özellikle tuzlu su, ayran, pirinç, havuç lapası, patates püresi, yoğurt, ayran, e, elma gibi. Ayran ilk kez mi söyledim? Tuzlu ayran da o.
hı.
Elma gibi besinlerin tüketilmesi gerekiyor. Önlem için ne yapacağız? Besinleri iyi yıkayacağız. Yani vücudumuza aldığımız yapılara dikkat edeceğiz. Özellikle şu an sonbahar ayındayız. Ee, suların işte yağmurla birlikte sürekli bulandığı, birbiri içerisine karıştığı, kanalizasyon sularının işte sulama kanallarına karıştığı dönemler ve kıvırcık besinlerin arttığı dönem, brokoli yediğimiz, işte bir sürü farklı besini tükettiğimiz zaman dilimleri çok iyi yıkamak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü herhangi bir bakterinin herhangi bir işte küçücük bir yapısı bile kalsa veya bir parazitin sporu bile kalsa o bizim vücudumuzda geri dönüşümsüz maalesef rahatsızlıklara sebep olabiliyor.
Pişirmek de yetmeyebiliyor mu bu durumda?
Bazen yetmiyor hocam maalesef. Bir de mesela bahsettiğim birçok hani yeşilliklerin çoğunu hani taze tükettiğimiz için aslında bir yerde yine dikkat etmek gerekiyor.
Doğru.
Besin zehirlenmesi, ateşli hastalıklar, bilinçsiz antibiyotik kullanımı, korku, heyecan durumları da stresi tetiklediğinden dolayı neden olabiliyor ishale. Daha çok şu an eczanelerde bununla ilgili bir karışım satılır, solüsyon satılır. İshal durumlarında özellikle vücut çok fazla su ve tuz kaybettiği için o solüsyondan tüketilerek denge sağlanmaya çalışılır. Kabızlık ishalin tam tersi. Burada da bağırsak, bağırsak hareketlerimiz azalıyor ve buna bağlı olarak da e, bizim özellikle bağırsaklarımızın düzgün çalışmaması, beslenme bozuklukları, su, lifli gıdaların az tüketimi, yağlı besinler veya e, hareketsiz kalma, uzun süreli aynı ilacı kullanma, stres, tiroid bezinin yetersiz çalışması bağırsak çalışmasını yavaşlatıyor.
Hı hı.
Bu da sindirim sistemini doğrudan etkilemiş oluyor. Bol bol sıvı tüketeceğiz, egzersiz yapacağız ve lifli besinler tüketmeyi unutmayacağız.
O zaman hocam çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşüyoruz.
Rica ederim.